Selam arkadaşlar, Kayıp Rıhtım'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan. Yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Bu sefer tek başımayım çünkü basın gösteriminde değilim. Haliyle Atakan ve Coşku da yanımda yok. Fakat az önce Avengers'ı izledim. Avengers Endgame'i. Filmden çıktım ve sıcağı sıcağına görüşlerimi sizlerle paylaşayım istedim. Çok fazla konuşmayacağım. Daha sonra hem Atakan hem Coşku ile birlikte spoilerlı bir videoda çekeceğiz. Fakat kısaca hemen çıkışta neler hissettim, nasıldı onlardan biraz bahsedeyim istedim. Açıkçası zaten bugüne kadar birçok haber yayınladık. Yayınladığımızdan çok daha fazla haber okuduk. Neredeyse 22 filmdir bu sona hazırlanıyorduk. Şu anda duygularım daha taze, tam olarak ne diyeceğimi bilemiyorum ama tam istediğimi bulamadım. Fakat çok güzel bir saygı duruşu yapmışlar. Onun da farkındayım. O açıdan çok beğendim. Yani tüm karakterlere işte bir film içerisinde ne kadar ilgi gösterilmesi gerekiyorsa, ne kadar işte gösterilebiliyorsa o kadar göstermişler. Bazı tahminler çok doğru olmuş ama bazı yaptığımız tahminler ya da yapılan çoğu teoriler tamamen çöpe dönüşmüş ve gerçekten de izlerken şöyle düşündüm. Ya hani bu kadar teori ürettikten sonra karşımıza çıkacak sonuç bu muydu? Şu anda hani birazcık da korkarak konuşuyorum. Spoiler vermemeye çalışıyorum. Ne diyebilirim, ne diyemem diye. Şeyi hissettim ama ya yani 3 saat uzun bir süreymiş gerçekten de. Bazı sahneleri tamamen işte fan filmi olduğundan dolayı, bu fanların izleyeceği film olduğundan dolayı mesela beklediğiniz bazı sahneleri burada göremiyorsunuz. Daha önceki filmleri izlemiş olmanız gerekiyor. Örneğin Kaptan Marvel'ı daha önceden yapmış olduğumuz bir listede izlemeniz gerekmiyor diye söylemiştik ama aslında izlemeniz gerekiyormuş. Bu filmi izledikten sonra onu anladık. Zaten Kevin Feige de Marvel'ın CEO'su hani bunun fanlara yönelik bir film olacağını söylemişti. Süresinden de belliydi bu. Ne gördük? Aslında neredeyse tüm karakterleri gördük. Ölümler var. Tabii bunların neler olduğunu şu anda söyleyemiyorum. Dediğim gibi bazı sahneleri çok daha farklı hayal etmiştim ya da bir önceki Infinity War'daki bazı sahnelerin daha farklı bir şekilde çözüme kavuşmasını diliyordum ama öyle olmadı. Yine de en sonunda o jenerik akmaya başladığında bu 22 filmlik maceranın neredeyse 10 yıllık, 11 yıllık bir maceranın sonuna geldiğimizi anladım.
Açıkçası daha fazla şu anda ne diyebilirim bilmiyorum. Çünkü ağzımdan her an spoiler kaçabilir. Hislerim de daha taze olduğu için tam olarak ifade de edemiyorum. Beğendim ya da beğenmedim diyemiyorum. Ama daha önce de söylediğim gibi tam bir saygı duruşu olmuş. Videoyu kısa keseceğim. Sadece izlediğimizi daha sonra spoilerlı bir video çekeceğimizi de belirtmek istedim. Bir sıkıntı olmazsa bugün Kayıp Rıhtım sitesinde de bir spoilersız ya da spoilerlı, tam emin değilim şu anda, yazı gelecek. Zaten film şu anda gösterimde. Hani basın gösterimi değil dediğim gibi bu. Sizler de gidip izleyebilirsiniz. Sizler nasıl buldunuz? İzleyen varsa kendi görüşlerini de paylaşabilir mi? Kısa kesiyorum bu seferlik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sitemizi, YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.